Evet arkadaşlar, Ufuk Poyrazla Red Ball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Ya bir oynamaya. En son devam. Baba şunu büyütsene.
Evet arkadaşlar.
Şunu büyütmeyi unuttuk lütfen.
Dur. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyrazla Redball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Başlayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 32.
İkinci bölüm.
oyunda kalmıştık ve 32.
Evet.
oyundan devam edeceğiz, değil mi?
Evet, öbür bölümde ses çıkmamıştı.
32'ye basalım.
O yüzden
Evet, bir bölüm çektik fakat ses de bir bozukluk olduğu için yeniden 32.
çıkmadı.
bölüm leveli tekrar çekeceğiz ve tekrar oynayacağız, değil mi Ufuk? Evet, 32. levelden tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Burada bir daha zor olabilir belki daha. Allah'ım abi. Evet. Şurada zıplayarak geçmiştim arkadaşlar.
Hadi bakalım, yavaş.
Ama bu sefer de böyle gideyim sanırım.
Çok şilici değil mi?
Evet.
Çok zor ama yani.
Buradaki testereye değmememiz lazım.
Evet, devam devam, yavaş yavaş, fazla zıplamadan. Evet, o gidiyor, hadi yavaş, çok zıplama, çok zıplama, yavaş gidelim.
Hop. Zaten yavaş gideceğiz.
Lazere yakalanmayalım, tamam mı? Yavaş yavaş, çok yaklaşma.
Valla.
Yaklaşma, bekle bekle, devam et, devam et.
Zaten çok yavaş.
İn şuraya, şuraya zıplayabilirsin. İn oraya, hadi. Aferin. Şimdi öbürü kalksın, tamam mı?
Oldu oldu, yeter yeter yeter.
Evet, evet, yavaş yavaş, fazla zıplamayalım.
Sonra arkadaş.
İn oraya. Aferin, şimdi oraya. Aferin sana. Dur bekle, o köşede bekle, o köşede bekle.
Allah.
Lazer gitsin, değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim abi.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya son hızımızla devam ediyoruz ve boss'tan kurtuluyoruz.
Lan. Oğlum sana böyle bir insan.
Evet. Yavaş yavaş yavaş.
Heykel baba, heykel.
Heykel mi?
Hiçbir şey anlamıyorsun ya.
Boss ya.
Baba heykel.
Evet. <laughs> Ve kaçıyoruz. Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Red Ball 1 serilerimizi ve diğer serilerimizi izlemeyi unutmayın, değil mi?
Başka. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Çok kötü bir haber. Arkadaşlar üzgünüm ama ben bir tane hasta oldum. Çok kötü.
Evet, Ufuk Poyraz üşüttüğü için
Ama öldük. Ne yaptık?
biraz hasta oldu ve boğazı ağrıyor, değil mi?
Nasıl hasta olmuştum hatırlamıyorum. Evet, nasıl hasta olmuştum unuttuk ya.
Ya dışarıya, çarşıya gittiğimiz zamanı rüzgarda kaldık, değil mi?
Evet de şuradaki ne aldık?
Rüzgarda kaldığımız için Ufuk Poyraz üşüttü.
Ölü. Kötü.
Üşüttü ve öksürmeye <laughs> başladı.
Evet.
<laughs> Ama güzel besleniyoruz, değil mi Ufuk?
Evet, ne yapacağız? Buradan.
Meyveleri bol yemek lazım hasta olunca, değil mi?
Evet. Evet de.
Ve soğuklardan, cereyanlı yerden kaçınmak gerekir, değil mi?
Evet.
Hoppala. Hoppala.
Ama suyu bol içeceğiz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Redball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Ben sonrasında
Ufuk Poyraz canları bitirdi ve tekrar <laughs> canları aldık.
evet. Bir kişi bu oyunda şu an hemen bitirdi.
Evet. Yavaş yavaş yavaş, bak dikkat et. Ufuk Poyraz burada da bodoslama dalıyor, dalıyor, dalıyor. Dur bekle Ufuk. Yukarı çıkmasını bekle lütfen.
Şunu alayım.
Bekle ama onu alman için beklemen lazım. Aferin. Şimdi tekrar geri.
Hop.
Bak beklemen gerekiyor.
Oğlum.
Yavaş. Bekle bekle.
Abi tabi.
Lazer de gidiyor. Peşinden git. Peşinden git. Yavaş. Acele etme. Acele etme.
Koş lan.
Bekle. Bak yukarı biraz fazla zıplarsan öbürüne değeceğiz değil mi?
Bak aklıma geldi. Hop. Bak şimdi şöyle burada kalayım mı?
Evet. Bekle orada. Evet şimdi zıpla.
Hop.
Bak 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 yavaş bekle.
Hop.
Bu yanına gel. Köşede bekle. Köşede. Tamam bekle orada. Bekle. Biraz, tamam bekle.
Allah'ım abi.
Devam et. Devam et.
Ya böyle
Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Red Ball 1 serilerimizi izlemeyi unutmayın.
Haydi bakalım. Ve ismi unutmayın.
Evet.
Koş.
Gidiyoruz. Boss'tan kurtuluyoruz ve gidiyoruz.
Koşmuş be. Koşus be.
Bekle bekle bekle.
Hop.
Evet. Evet ve alıyoruz onu da.
Voila.
Evet arkadaşlar. Baya heyecanlı. Testerelerden, ne engellerden kaçıyoruz ya, değil mi?
Evet, en sonuncu bölüm aşk.
Evet ya, dehşet ya. Yavaş.
Arkadaşlar en sonraki bölüme yaklaştık ve geldik.
Fazla zıplama, tamam mı? Evet, evet.
En zoru burası.
Gidiyoruz.
En zoru burası ya Allah'ım abi.
Daha var ya, daha yarı olmadı ya. Yavaş, burası en zoru Ufuk, dikkat ediyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Yavaş yavaş.
Ama ben çok büyük tekerlekler olsa candı.
Aferin, aferin ama çok... Aferin, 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 aferin. Hadi yavaş yavaş yavaş.
Allah'ım abi.
Evet, evet, en zor yerleri geçiyoruz, evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Arkadaşlar size burayı gösterdik de. Bir oynamaya nasıl yerden devam ediyoruz.
Bekle bekle.
Hop.
Bekle, o çıksın Ufuk, neden atlıyorsun?
Hop.
Neden?
Ben gizemli süper kayılamayı.
Bekle. Evet. Aferin. Geri gel, geri gel, geri gel bak. Şimdi yine <laughs> o bizi yiyecek yoksa.
Arkadaşlar ben zıplama çocuğu severim. Ben zıplamayı çok severim.
Değil mi?
Uzun zıplamayı çok seviyorum. Zıplayınca öteye giderim için yazarım da.
Değil mi? Evet.
En soruncu bölümü geldik arkadaşlar.
Zıpla zıpla zıpla.
Buraya da geçtik. Ama aklıma geldi.
Ama dur bekle bekle. Şimdi evet.
Oo. Allah!
Evet, dişlere gel.
Ya baba ya!
Ama dişlere geldin.
Of!
Nasıl zıplayacaktın orada?
Of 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 of. Böyle zıplayarak tabii insanım.
Bekle bakalım. Bekle bekle o zaman bekle. Yavaş yavaş bekle.
Hepsi senin yüzünden.
Aa geçmişiz zaten oraya. Dur dur dur, o yukarı çıksın.
Vallahi mı?
Yukarı çıksın şimdi alttan geç. Ha üstünden zıpla, aradan geç. Aferin <laughs> almışız zaten orayı.
Aa.
Yavaş yavaş. Oralar zor. Yavaş yavaş.
Nasıl almış şurayı?
Orayı zıplarken aldık ya.
Vallahi mı?
O kalksın kalksın, yukarı kalksın, tamam mı?
Ha, tamam.
Evet, evet geçiyoruz.
Hop. Hop.
Evet geçiyoruz.
En sonuncu bölümü yaklaştık arkadaşlar.
Ve oyunu bitirmemize az kaldı. Yavaş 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 zıplarken çok yavaş.
Geldik. En sonuncu bölüme geleceğiz arkadaşlar.
Çok yavaş. Evet. Bu çok zor.
Hazır mısınız?
Evet çok zor arkadaşlar burası.
Evet lan.
Evet çarkları geçmemiz gerekiyor.
Bundan sonra çok kötü bir tane bölüm var.
Evet ve oyunu geçiyoruz.
Arkadaşlar bundan sonra çok... Neyse kalp karşı sevgili kalın, ufulun, kalpli kalın ve elmas kalın, sümük kalın. Bay bay.